Alerjik olan gözlere kesinlikle kirpik lifting işlemi yapılmaz. Biz kirpik lifting işlemi yapılırken özellikle gelen kişiye randevusuna makyajsız gelmesini isteyeceğiz. Niye? Biz onun gözündeki bu kalıcı rimelleri çıkarmak için hafif yağ bazlı bir ürün kullanacağız. Rahat çıkarmak için. O kullandığımız ürün kirpikteki oluşan yağ yaptığımız lifting malzemesinin emilimini, etkisini azaltacaktır. O yüzden kişilerden muhakkak bir gün öncesinden kirpikleri temizlenmiş vaziyette gelmesini isteyeceğiz. Kirpik liftingde pedlerimiz 3 boy pedlerimiz var. Şu şekilde bu pedler medium, large ve small olarak şu kısımlarında, mesela bu large. Bunun medium, large veya small'luğu kirpik uzunluğuyla alakalı. Eğer kirpiklerimiz çok uzunsa ve çok kıvrımlı istiyorlarsa large boyunu kullanacağız. Ama bazısı dimdik kalksın istiyorsa medium, kirpik boyuna göre small'u tercih edeceğiz. Anlatabildim mi?
Evet.
Bakın large'ın bombesine bakın. Bir de small'un bombesine bakın. Farkı gördünüz mü?
Daha da. Evet.
Daha düz. Yani bu large olan ped kirpiği daha kıvrımlı yapar ama düz olan ped kirpiği ne yapar? Direkt yukarı kaldırır. Bu kişinin tercihine sunulması gerekiyor.
Yapısıyla alakası var. Gözün yapısıyla.
Göz yapısıyla, tabii ki göz yapısıyla alakası var. Mesela nasıl göz olacak? Bir yuvarlak göz geldi diyelim ama biz burada neyi yapıyoruz? Kirpikleri kaldırmak bu işlem esası. Kirpik lifting işlemi.
Hmm.
Kirpiğin kalkık veya düşük olması göz şekliyle çok fazla bir alakası yok. Göz yapısına uygun tarama şeklinde değişiklik yapabilirsin. Ne yaparsın? Ya düz yukarı tararsın ya da kirpikleri biraz daha şöyle hafif tarama yaparsın. Hepsini böyle düz yukarı yapma zaten. Hafif yandan açarak yelpaze şeklinde de açıp sabitleyip de yapabilirsin. O birazcık uzmanın elinde olan bir şey. Tamam. Biz şimdi modelimizin kirpiklerini önce ne yapıyoruz? Öncelikle tarıyoruz. Dalgalı olan kısım benim peçi tutabilmem için yapılmış bir aparat. Önce yapışkanımı peçin üstüne sürüyorum. Daha sonra yapışkanı kullanırken kirpik üstüne sürüyorum. Yapışkanı kullanırken çok hızlı hareket edin. Çünkü yapışkanın etkisi azalır. Hemen kapatın işlemi yaptıktan sonra. Şimdi oturturken rahat bırak gözlerini canım.
Kirpiğin dibinden yavaşça bırakıyoruz.
Başlangıç noktası.
Ve elimizle hafif bastırıyoruz yapışması için. İşte bu. Gördünüz mü? Ne yapıyoruz? Kirpiklerin içeri girmemiş olmasına dikkat ediyoruz, değil mi?
Evet.
Bunu yapıştırırken arkaya ve bunların da yapıştığına eminiz şu anda.
İyice dibine yerleştiriyorsun.
Acı var mı Varsenik? Yok. Tamam, süper. Şimdi diğer gözü yapıştırıyoruz. Yine aynı şekilde kirpik dibinden bunu da bu şekilde yapıştırdık. Herhangi bir kirpik peç altına gitmediğine eminiz. Evet, şimdi ne yapıyorum? Yapışkanımı kıvıracağım yer kadar sadece sürüyorum ve ne dedim? Düz kısımla yukarı çekeceğiz. Bekleyerek yukarı çekiyoruz. Ve yukarı çektikten sonra hemen ne yapıyoruz? Tarıyoruz, değil mi? Birinci solüsyonum kıvırma solüsyonu.
Tamam.
İkinci solüsyonum da sabitleme solüsyonu. Bu solüsyonları kirpiğin dibine kesinlikle getirmiyoruz. Kirpik dibinden 1 milim yukarıda olacak.
Hmm.
Artı kirpik uçlarına getirmiyoruz.
Pardon, bir çekeceğim.
Şimdi diğer göze.
Ay kötü kokuyor hakikaten.
Birinciyi temizledik, arındırdık. Bu solüsyonumuz neydi? Yaptığımız kıvırma işlemini sabitlemek için kullandığımız solüsyonumuz.
Evet.